Selam ve arka planda ne oluyor lan? Arka planda biri ateş patlamaları falan yapıyor. Neyse. Bugün yeni bir oyun olan Roblox'taki Elemental Battlegrounds'u oynayacağız. Bana yine oyun öneriniz varsa şey yazabilirsiniz yorumlara. Peki bu oyunu eskiden böyle Roblox oynayan ve böyle nostalji yapmak için böyle videolar arayan insanların böyle denk gelir. Neyse, başlayalım. Tamam, start. Bana element sorman gerekmiyor mu? Heh. Arkadaşlarım en iyisinin ateş olduğunu söylüyor başlamak için. Bir alalım bakalım. Satın al. Diğerlerini alamıyoruz, tamam. Bunu aldık. Savunmayı falan. Bunları nasıl yükseltebiliyoruz? Tamam. Karakterimi böyle bir şey yaptım. Belki güzeldir. Tamam. Bana anlatma. Ben biliyorum. Koş. Tabii ben arena aşağıdaymış. O yüzden adamlar gözükmüyormuş. Ben de bir an ekranın falan bir şey mi var dedim. Tamam, çok güçsüzüm. Ateş topu atarak başlayacağım adamlara. Zaten ileride gelişeceğiz. Böyle survival falan oynayıp bayağı bir video dışı elmas kasacağım. Yeni elementler açacağım. Videoda açacağım tabii. Ateş topunu neden atamadık? Oyunun kontrollerinde bir şey olabilir belki. Şu bayağı iyi. Şu diyebiliyorum. Düşün. At şunu. Hadi be. Aa, 10. 10 kazandık. Adam ölmedi ama vurduk en azından. Bu patlayan bir top mu atıyordu? Oo. Bir de bu topun üstüne binebiliyorduk sanırım. Ya neden döndüğüm yöne atıyor? <laughs> Çok iyi. Ya oğlum, döndüğüm yöne değil, tıkladığım yöne. Aferin. Ölmedi ama çok. Blok. Blok yer mi? Oğlum çok güçlü bu saldırı ya. Benim bir an önce bunu almam gerek. En azından ateş ettik ölmeden önce. Neyse, bayağı bir şey kazandık. Şunları bir harcayabilir miyiz? Ha, şurada. Mı? Dur, nerede? Heh. Seni satın alamıyoruz. Yetmiyor. Tamam.
Elementler kaç para? Su 150. Bu da 150. Dünya, bu da rüzgar, fırtına. Evet. Love, buz. Bunlar yapabildiğimiz bedava fuse'lar. Plazma, kristal, ruh. Neyi yapmaya çalışsam ben? Ben kristalimi yapsam ama ateş elementi lazım. Ruh için, plazma için. Ben plazmayı yapmaya çalışacağım ya, yıldırım elementini açıp. En iyi çaremiz o. Şunları nasıl yüksel... Ha, ama yüksel. Dur. Benim kaç yükseltmem var? Heh, oluyor. Bir şekilde yükseltiyoruz. Bu örümcek ağını fulllemem gerek. İleriki bölümlerde falan. Çünkü bu hasarımızı falan belirliyor ve ben manamı nereden görüyorum? 100 mü var şu an? Yok. Ha, üstteymiş. Şimdi anladım. Neyse. Şu adam çıktı an ateş etsen. Çık. Çıktı mı? Aa, 7. Oo. Ama girdi tekrar korkak. Neyse. Bu videoyu yapabildiğim kadar uzun yapmaya çalışacağım. Hadi be. <gasps> Adamda yıldırım var. Dur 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 dur. Kaç. Ya. Oo, vurdum. Hı. Bu yıldırım çok güçlü ya. Öldüm. Biri bana parti atıyor. Nedense. Neyse. Cuk yaz adını yorumlara, sana arkadaşlık atayım. Beraber oynayalım. Belki seversin bu oyunu. Ya nereye atıyorsun? Yanlara falan. Bunu bak bu yöne döndüm. Buraya tıkladım. Aynen. Bak böyle. Kıpırdamamam gerek. Okey. Aa bak kıpırdamadım da oluyormuş. Bunu anladık. Tabii bunu atıp nasıl üstüne biniyoruz öyle onu bir test edeceğim. Bindim. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu bayağı git. Atom bombası patlattı biri. Kardeşim gel buraya. Hadi be, binemedim ama olsun. Adamlara atabildik en azından. Yanıyorlar. O 10 elmas bayağı iyi. Burada bayağı iyi elmas kasılıyor. Tabii ileride zorlaşacak galiba. İlk leveller olduğu için bu kadar veriyor olabilir.
81 elmasım var. Bu bölümde açamam değil mi şimşeği ya? Açamam. Kesin %100. Söylenmedi. Öldüm. Ben neden bunu tıkladım? Sağ alttaki şeyi gizleyemiyoruz mu ya? Hızlı bir şekilde. Güvenli bölge mücevherlerinin korunması. Ya bak. Aha baktım ya tamam. Kardeşim. Puf. Hı. Şu yöne doğru atladık ama üstümden geçti ya. Ezdi bayağı. Ezici power. Oha, rüzgar mı var adamda? Evet. Yine 10 elmas. Ya şunun üstüne binem ya. Bir şunun üstüne binmeme müsaade edin Allah aşkına. Ya yine binemedim. Bu rastgele top atıyor galiba düşmanlara doğru. İleri fırlattı. Oo, adamı öldürdü. Şöyle. Hadi. Daha ilk yerlerden tabii ileride zorlaşacak ya. Ben neden seviniyorum ki adam öldürdüğüme? İleride bunlar çok zorlaşacak. Kaç kaç kaç. Ben temin neden çığlık attım? Öldüm değil mi? Yok. O kadar da değil. Tamam. Bu yöne bakayım. Ya boşuna attık ya. Şöyle uzaktan bunları tarayayım. Aa, abi de su var. Oha! Temin kullandığı şey neydi? Kristal. Evet galiba kristal. Neyse. Şu yöne doğru uçmak istiyorum. Şununla. Hatta bir şey deneyeceğim. Yapabilirim inşallah. Hadi. Ya. Hayır bak bir kere zıplayacağım. Yoksa bak atıyor senin üstünden. Değil mi? Bu yanlışlıkla attığım için olmuştur muhtemelen.
O ne oldu? Ah. Ha gidiyor. Hadi. Oh. Shit. Here we go again. Uçuyorum. Yalnız bunlar bir şeye benziyor ama. Adamların bir yerini saptayabilsem. Gel lan buraya. Ya hadi be, olmadı. Adam su elementini basıyor da basıyor. Ulti. Ulti bastı adam. Birazdan videoyu bitirmem gerek. Hadi be, olmadı. Ha, bu arada şunu. Dur, buradan değil. Buradan mı? Nereden? Dur. Ateş. Satın al. Satın al. Tamam. En azından videoda bütün özellikleri açabildik. Ay yıldırım. Tamam, bunları kullanalım. Bu ne yap? Oha, saçım sarı oldu. Daha çok falan mı vuruyor? Bilmiyorum. Oldu mu patlama bu arada? Bu şey patlama yapıyor çünkü. Alttaki 5 yazın. Manam full. Neden şu an? Çıkmam mı gerek? Stamina da full olması gerek galiba. Olduğum yerde duruyorum bakalım. Stamina full diyeceğim. Tamam. Vay, yıldırımdan çok iyi kombolanmış gibi bir şeye dönüştü. Gel lan buraya. Şöyle biraz yaklaştık ve buz. Yani ne buzu ya. Hadi at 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 at. <laughs> Artık o patlamadan biz de yapabiliyoruz. Iska. Oha! Çok bir puan almışım. Ah!
Artık 1-1 geliyor. Tam bir şey bakacağım. Fırtına. 300. Tamam, ben video dışı 300 biriktiririm. 32 saniye sonra ulti var. Bir dahaki bölümde de hayatta kalmayı test ederiz arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, işte videoya like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bir oyun öneriniz varsa yine sunabilirsiniz. Benden bu kadar. Öleceğim. Çok az canım var. Biraz kaç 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 kaç. Dur. Ve öldüm. Bay bay.